Merhabalar. Canlar, ağzıma kıl girdi. Canlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Yay burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım sevgili yaylar. Sizin için fal yorumu yapalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Şöyle bakalım. Şimdi hemen burada. Şurada aydınlıkta iki kişi tokalaşıyorlar gibi görünüyor. Şu arkadaki kimse bunları bir araya getirmiş <clears throat> ve diyor ki bunlar kendi aralarında bir iş anlaşması gibi bir şey yapacaklar diyor. Şimdi bu iş anlaşması galiba çok güzel. <laughs> Bakar mısın burada diyor ki hayatındaki insan, eşin, partnerin, onunla böyle bu iş anlaşmak, birbirinize sarılmışsınız. Demek ki bu güzel bir iş anlaşması olacak ve siz bunu kutlayacaksınız. Ve burada diyor ki bak dikkat edersen bir kişi daha var burada ama bu sizin arkanızda duruyor. Şimdi hemen böyle <clears throat> biraz zorlandın. Evet, biraz zorlandığın zamanlardan geçtin. Hatta böyle o kadar zorlandın ki gerçekten eskiden <laughs> çok neşeli, çok mutlu, hayatı böyle hayatın eğlenceli taraflarını gören bir insanken gerçekten neşeni bile kaybettin. Şimdi artık ne diyor? Artık güzel zamanların içerisine giriyorsun. Çok güzel anlaşmalar, sözleşmeler yapacaksın. Burada diyor ki hayatını yeniden yeniden yapılandırmana destek olacak belki de anlaşmalar yapacaksın ve sana inanılmaz iyi gelecek diyor. Mesela hemen önümüzdeki günlerde, bu önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde gidecek olduğun uzun ve güzel bir yolun var. Ufak bir kalabalık olarak gideceksiniz. Görüyorsun tertemiz bir aydınlık. Şuradasın sanki böyle kucağında bir tane böyle bir böyle hmm, bir şey tutmuşsun ama böyle ata da benziyor. Bak dikkat edersen uzunca suratı var. Bak ata da benziyor. Böyle bir hani böyle koyuna falan da benziyor ama koyunun da suratı o kadar uzun olmaz. Bak burada ters dönmüş bir kuş var. Şurada bir bayan başını önüne eğmiş ve şu aşağıda bir şeylere bak. Burada bir erkek var. Elinde böyle bir defter var. Sanki böyle hesaplar falan yapıyor. Hatta bu erkeğin kafasının üzerinde bir çocuk çıkmış. Belki evlatları falan. Önünde aydınlık kapılar açılmış. Şimdi burada diyor ki <clears throat> hayatında biri varsa ve evlilik yoluna gireceksen, ama burada diyor ki maddi sıkıntılardan dolayı belki de sen bunu ne zamandır gerçekleştiremedin. İşte bununla ilgili rahatlayacağın süreçlere giriyorsun. Eline güzel miktarda paralar geçecek ve belki de evleneceksen düğününü yapacaksın. Ya da böyle evindeki eşyaları yenilemek, evinle alakalı güzellikler yapmak, ev satmak, ev almak, bu konularla ilgili hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Şimdi ortaklarla, eğer bir takım ortaklıkların varsa iş konusuyla ilgili, ortaklıklarla ilgili e, Yani böyle hayatına gerçekten senin hayatına katkı olacak. Hani sana iyi gelecek. Sen olmadan da işinde gücünde ilgilenecek. Belki güzel insanlarla birlikte yürüyeceksin ve bu diyorum ya sana katkı olacak bunlar. Bakar mısın? Çok güzel bir yükselme yaşayacaksın. Bak zürafaya gördün mü? Çok güzel, inanılmaz bir yükselme yaşayacaksın. Para konularında yükselmelerim var. Şehir dışıyla alakalı, yurt dışıyla alakalı işlerin varsa bunlarla ilgili şanslı olacaksın. Evliysen eşinin akrabalarından gelecek şanslar ve fırsatlar e, yüzünü güldürecek gibi görünüyor. Bir kere önünde çok güzel aydınlık kapılar var. Parasal anlamda artık istediğini elde edeceğin, artık istediğin yere geldiğin, hemen hemen geldiğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Evet. <clears throat> Şimdi burada diyor ki artık bu Haziran'ın başından beri de işte eşinin ailesiyle olacak tartışmalar olabilir, uzak dur. Burada bak görüyor musun? Şurada hamile bir bayan var. Biraz gerilimler olabilir, sakın uzak dur. Ee, seni yoran her şeyi hayatından çıkarmak isteyeceksin. Ve bunları gerçekten hızlı bir şekilde yapacaksın. Çünkü hızlı bir şekilde yol almak isteyeceksin. Hani burada diyor ki eğer bekarsan hayatının aşkını bulabilirsin. Eğer evliysen hayat eşinin e, ailesinden biraz daha uzaklaşmak isteyebilirsin diyor. Çünkü biraz sen zaten hep böyle uzak yerlere gitmek falan istiyorsun. Belki bununla ilgili şansın da yaver gider, uzaklara gitmekle ilgili durumlar olur. Şurada karnı burnunda gel, bakar mısın? Kocaman karnı olan hamile birisi var. O hamile olan kişinin kafasının arkasında minik bir kaplumbağa çıkmış. Bak <clears throat> diyor ki bu insanın, bu kimse bunların ev alması, evden taşınmak, uzaklara gitmek gibi durumlar olacak diyor. Burada iri yapılı bir erkek çıkmış, göbe- göbekli falan böyle ve böyle bir deniz atının resmen kafasının üzerinde duruyor. Ama habire bir şeyler yiyor, bak bir şeyler yiyor, görüyor musun? Kısmetlerini topluyor derler. Evet, iki tane böyle güzel yollar açılacak önünde. Telefon görüşmeleri yapıyorsun burada, önemli telefon görüşmeleri yapacaksın ve bu yapacak olduğun telefon görüşmelerinden de sana gelecek güzel fırsatlar var diyor. Hadi bakalım. Duyduğunuz bu ses benimkilerin didişme sesiydi.
Yoksa evde yaratık falan yok yani. Bak <clears throat> hemen burada bir aydınlık. Şimdi bak şurada ama geride kalmış. Bak hayatında geride kalmış birisi, görüyor musun? Öyle güzel yüzlü, uzun saçlı, saçları böyle az gibi bir bayan var. Evet, hayatında geride kalmış ama o bayanın hemen altında bir tane mum yanıyor. Sen bir beyefendi arkadaşımsan belki de unutamadığın biri var hayatın. O hep hayatının bir yerinde. <clears throat> Hep böyle kalbinin bir yerinde duruyor gibi görünüyor. Evet. Kocaman bir köpek balığı çıkmış. Maddi açılardan çok büyük rahatlamalar yaşayacaksın. Evet, temiz, aydınlık, sıkıntıların gidecek. Maddi rahatlamaların var. Bak burada kocaman bir yaprak çıkmış. Paralar geliyor. Dışarıdan gelecek olan birisi var gibi görünüyor. Burada yüzü, yani bu gelecek olan kişi kimse bak yüzünü güldürecek. Ufak tefek kısmetlerin, hani bir taraftan büyük kısmetler var, bir taraftan da ufak tefek kısmetler var. Bak çok güzel müzikli bir yere gideceksin. Ne zamandır atmak istediğin adımları artık atmaya başlıyorsun. Evet, balıklar, kısmetler görüyorsun değil mi? Bak. Gördün mü benim tarçını? Tarçın, tarçın. Gördün mü? Bak her zaman böyle kuduruk. Evet. Ve ufak tefek laflar, sözler ama diyor ki burada kocaman bir fil çıkmış. <clears throat> Gerçek anlamda güçleneceğin, gerçek <laughs> anlamda sana iyi gelecek bir zamanın içerisine giriyorsun. Evet, tertemiz bir yol açılıyor önünde. İnşallah böyle o yol seni... Aşkım ne oldu? Ne oldu anneciğim? Uyandırdı mı seni? O yol seni evet iyiliklere, güzelliklere götürecek yol. Gördünüz mü? Uyandırdı çocuğu. Evet. Çok çalışacağın <clears throat> ama hem ilahi sistem tarafından korunduğun hem de böyle yenilenebilir, yenileneceğin bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Fakat birçok insana, birçok şeye hırslandın ama diyor ki sakın hırslarınla hareket etmiyorsun. Zaten çok şanslı olacaksın. Riskli kararlar, riskli hareketler yapmaya gerek yok diyor. Hayallerinin peşinden gideceğin zaten bir sürecin içerisindesin. Gizli düşmanların varsa da diyor bunlar için harekete geçme. Bunları bil, kendini onlardan uzaklaştır ama harekete geçmene gerek yok diyor. Kararsız olduğun ve zorlandığın konularla ilgili sosyal çevren, arkadaş çevrendeki insanlardan bu konularla ilgili destekler göreceksin. Belki sana <clears throat> bunlarla alakalı bir takım şeyler söyleyecekler ve sen buradaki önemli ayrıntıları, detayları atlamamak zorundasın. Daha konforlu, güzel bir hayata çekiliyorsun diyor. Kendini güvende hisset. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Huzursuz olduğun konularla ilgili bile onları bile geride bırakıp yeni başlangıçlar yapacaksın. Hak, hukuk, adalet konularında elin güçlenmeye başlıyor. Mesela bir mahkeme sürecin var. Bu mahkeme sürecinde güçleneceksin, başarılı olacaksın. Yani bu senin için olumlu olarak sonuçlanacak.
Güzel destekler göreceksin. İletişim konularında yani biraz sorumlulukların artmış. Nasıl? Ne söylediğimize dikkat etmemiz gerekir bazen, değil mi? Bazen zıtlaşmamak lazım otorite figürlerle. Diyor ki sorunlarınla ilgili çözüm yolları bulacaksın. Bir özgürleşme zamanını, zamanının içerisindesin. Ve hayatına istediğin yönde bir düzen getireceksin. Diyor ki hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere sen <clears throat> bir büyüme dönemine giriyorsun ve burada maneviyatın yükseliyor. <clears throat> Maneviyatın çok yüksek. Ve diyor ki olumlu gelişmeler hayatında olmaya başlıyor. Fakat <coughs> boğazım kurudu. Sakın hırslarınla yenik düşüp hırslarınla hareket etme diyor. Evet canlar. <clears throat> Bugünlük de benden bu kadar. Konuşamayacağım. Boğazım çok fena. <clears throat> Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, Nana, <laughs> bir de <clears throat> sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.